Merhaba dostlar. Bugün yine size bir ölüme yakın deneyim anlatacağım. Sara Jayne Avustralya'da yaşıyor. Kırsal bir kasabada yaşıyor. Sara'nın kalp hastalığı var. Onun dışında bir de menenjit geçirmiş. Bir müddet sonra bunlardan kaynaklı bir tür kanser de yaşamaya başlıyor. Kemoterapiler görüyor. Yaklaşık 10 yıl her türlü tedavi defalarca deneniyor. Defalarca hastaneye girip çıkıyor. Bu arada 3 tane çocuğu var. 10. yılın sonuna doğru artık iyice kemoterapiden yeni çıkmış bitkin bir halde yeni bir tedavi, yeni bir ilaç denemesi için izin çıkmasını beklerken hastanede kalmak istemiyor. Evine gitmek için doktorları ikna ediyor. Ve sonrasında evime geldim diyor. Çocuklar artık kıpırdayacak halim yok, yatakta yatıyorum. Çocuklarım ikide bir geliyorlar, işte bana sarılıyorlar, benim yanımda yatıyorlar, eşim sürekli ilgileniyor. Bir gün sabahleyin kalktım ve o günün benim son günüm olduğunu anladım, hissettim diyor. Sonra gene o günde çocuklarım, eşim geldiler yanımda, birlikte konuştuk vesaire. Sonunda onlar gittiler ve eşime dedim ki bugün benim son günüm, yarını görmeyeceğim dedim. Eşim dedi ki daha önce de böyle şeyler söyledin ama olmadı. Eğer kendini çok kötü istiyorsan hadi hastaneye gidelim dedi. Ben hayır, gitmek istemiyorum. Son günümü evimde çocuklarımla ve ailemin içinde geçirmek istiyorum dedim. Eşim benimle pazarlık etti. Sonunda bir şekilde onu ikna etmeyi başardım. Eğer çok kötüleşirsem beni alıp hastaneye götürmesini kabul ettim. Sonra eşim işte bir müddet beni gözledi. Benim işte uyuduğuma kanaat getirdi. Kendisi de uykuya daldı. Bir anda benim ağrılarım böyle tamamen bitmeye başladı, azalmaya başladı. Enerjimin de azaldığını hissediyorum. Sanki hani akşam diyor, onun anlatımı bu. Evinize gelirsiniz, işte tek tek artık gece yatacaksınız. Tek tek mutfağın ışığını söndürürsünüz, kapısını kapatırsınız, oturma odasınınkini ışığını söndürür, kapısını kapatırsınız. Bütün hepsini en son hepsini söndürüp yatarsınız. Organlar o şekilde olmaya başladı. Organ, vücudum kendisini kapatıyordu. Bunu fark ediyordum diyor. Hiç kıpırdayamıyordum. Sonunda hepsi kapanınca ruhum, diğer deneyimlerden farklı bu, ayaklarımdan çıktı diyor.
Ve bunu hissettim. Daha önce de bir ölüme yakın deneyim yaşamış. Bedenini görmüş yukarıdan. Yine diyor bedenimi izlerken hayır bu ben değilim dedim. Ama aynı zamanda o bedene karşı müthiş bir şefkat hissettim diyor. Sonra gökyüzü tavan bir anda yok oldu ve ben hızla seyahat etmeye, dünyevi tabirle diyor yukarı doğru çekilmeye başladım. Gökyüzünde yıldızların arasındayım. İlerledikçe bir ışık kaynağına doğru müthiş bir huzur, sevgi ve mutluluk duyuyorum. Oraya vardığımda burası benim evim dedim. Gerçekten ben evime geri döndüm diye hissettim. 3 tane benim rehber varlığım olduğunu bana telepatik yönle söyleyen 3 tane meleksi varlık karşıma, ışık varlığı karşıma çıktı. Bir tanesi baş gardiyanımdı. Benim asıl rehber varlığımdı. O dedi ki gel bakalım şimdi önce geçmiş hayatını izleyeceğiz. Böyle geçmiş hayat deyince sanki hani ilk doğduğu andan itibaren o ölümün gerçekleştiği ana kadar biz film şeridi gibi sırayla yaşanıyor gibi algılanıyor ya. Sara diyor ki öyle değildi. Hepsini bir anda yaşıyordum. Hepsini bir anda yaşıyordum. Sanki bir kameramanın işte kalabalık görüntü içinde bir şeye fokuslanması gibi, odaklanması gibi onun içinde bir olaya odaklanıyordum. Ve ilginç bir şekilde o olayı işte iyi bir olaysa hem onun kendi içimdeki mutluluğunu yaşıyor hem de diğerler üzerindeki dalga etkisini, kelebek etkisini görüyordum. Ben onu mutlu ediyorum, o gidiyor başkasını mutlu ediyor, bir mutluluk yayılıyor ve büyüyor ve ondan müthiş huzur ve mutluluk duyuyordum. Tam tersine birisini üzdüğümde ya da mutsuz ettiğimde o dalga işte o mutsuz oluyor, o gidiyor başkasını mutsuz ediyor, onun çevresi mutsuz oluyorlar ve dalga dalga yayılan olumsuz bir etki. Ve kendimi çok kötü hissettim o anda. Anladım ki cennet dediğimiz şey aslına bakarsanız bu dünyada yaptığımız iyi şeylerin oradaki yansıması. Dolayısıyla oradaki o mutluluk ve huzur hissi. Cehennem dediğimiz şey de burada yaptığımız kötülüklerin etkilerini orada görürken yaşadığımız o acı, hüzün, korku ne derseniz onlar böyle olduğunu söylüyor Sara. Bunu hissettim ve anladım diyor. O bittikten sonra şimdi seni iyileştireceğiz dediler. Böyle kubbeli, işte kemerli kapıları bulunan, daha önceki bazı deneyimlerden de hatırlıyorsunuz, bir yere aldılar beni ve bir masaya yatırdılar. Baş kısmında baş işte rehber meleğim, iki kollarım yanlarında iki tane diğer rehber meleklerim, üç tane daha şifacı melekler geldiler. Onlar da ayak taraflarımda ve yan tarafımda aşağıda durdular.
Ve sanki bir böyle titreşim ve ses dalga dalga vücudumun ayaktan başlayıp yukarıya doğru yayıldı. Ve o her gittiği yerde müthiş bir huzur ve mutlulukla iyileşmiş. Sonra o bitince sanki diyor bir fişi bir prize takmış gibi bütün merak ettiğim sorular bana cevapları verildi. En çok zaman, mekan, enerji, bunların ne olduğunu merak ediyordum. Bu bana orada anlatıldı. Şu, tabii tam anlamıyla anlatamıyor ve nakledemiyor hatırladığı kadarıyla. Ama üç boyutlu bir kareli matematik defteri gibi bir şey tarif ediyor. Bunların hepsi birbiriyle iç içe, birbiriyle birlikte hareket eden şeyler, zaman, mekan ve enerji olduğunu anladım diyor. Sonra tedavim bitti. Dedikleri andan itibaren ben geri bedenime gönderildim diyor. O anda anladım ki ve ondan sonraki tabii hemen iyileşiyor ve çıkıyor hastanesinden de ve ondan sonraki hayatı da gayet iyi. Şimdi videosunu görürseniz eğer linkten de görürsünüz ne kadar sağlıklı ve enerjik görünüyor. Sara diyor ki anladım ki bu hayat öyle çok ciddiye alınacak, çok sıkıntı yapılacak bir şey değil. Kendiniz olun. Hiç başkalarının sizin görmek istediği gibi olmaya çalışmayın. Kendiniz olun. Çok ciddiye almadan hayatı, anı yaşamaya çalışın. Kendinize çok sıkıntı yapmayın. Bunların hepsinin geçici olduğunu bilin. Ve sevginin esas maya, ana kaynağın size bağladığı varlık mayası olduğunu bilin diyor. Ve bütün varlıklar birbiri içinde, aynı sevgi bağı içinde var olduklarını hissediyor. Ve çok huzurlu gerçekten. Sadece o huzuru ve mutluluğu gözlerinde görmek için videosuna orijinaline de bakmanızı tavsiye ediyorum. Sara'nın deneyimi bu. Bu söyledikleri şeyler gerçekten benim içim ısıttığı için sizinle paylaşmak istedim bu deneyimi. Hem işte bu hem kanser hem menenjit, 2 kez kalp krizi geçiriyor, 8 kez menenjit krizleri artıyor vesaire neyse ve çok kötü hissediyor kendisini tabii o dönemlerde ve artık öleceğini gördüğü andan itibaren tedavi ediliyor sonrasında bu deneyim esnasında. Bunlar tabii mucizevi şeyler. Hep söylüyorum, hayat mucizelerle dolu. Rabbimiz için imkansız olan bir şey yok. Belki daha önce anlattım ama bir kez daha anlatayım size. Hep bahsediyorum bazen, bir İrfan Hocam vardı rahmetli. O onun anlattığı bir hadiseydi. Sizinle paylaşım, belki daha önce paylaşmışsam da hoş görün tekrar. Derler ki iyi şeylerin tekrarı iyidir. Onun için tekrar anlatıyorum. Bizim İrfan Hoca dediğim hocam bir Kur'an kursu öğretmeniydi aslında ama tasavvuf ehliydi. Ve birçok insanın da daha önce videolarımda söylemiştim, Müslüman olmasına yabancı ülkelerde vesile olmuş birisiydi. O işte Ramazanlarını hep gidip Kabe'de geçirirdi. Kardeşiyle beraber, abisi de imam.
Kıymetini bildikleri için çok erkenden gitmişler akşam namazı vaktinde. Kabe'nin karşısındaki ilk safa oturmuşlar. Sonra bir hacı gelmiş de Kabe'nin duvarına yaslanmış, etrafa bakıp duruyor. Abisine demiş ki abi bu mübarek herhalde bir oturacak yer arıyor. Gel aramıza sıkıştıralım mı? Biraz sıkışalım. Olur demiş. Çağırmışlar, gelmiş oturmuş. Adamla tanışmışlar. Endonezyalı bir petrol rafinerisi sahibi. Zengin birisi. Ondan sonra siz ne iş? Ben demiş muallimül Kur'an. Kur'an öğretmeniyim. Sen, ben imamım demiş. İmam deyince adam böyle bir titremiş. Ne oldu demişler. Bunu tabii yanlarındaki bir rehber tercüme ediyor. Biraz da Arapça biliyorlar karşılıklı. Oradan da anlaşabiliyorlar Arapça olarak da. Demiş ki benim kız kardeşim kanser hastası. Artık yapılacak hiçbir şey yok. Tedaviler bitti. Ölümü bekliyor. Onun için evine gönderildi. Benim Umre'ye geleceğimi duyunca bir miktar para verdi. Abi ne olur bu parayı al. Kabe'nin karşısında bana bir imama dua ettir dedi. Ben de geldim burada duruyorum. Ya ben burada bir imamı nereden bulacağım diye düşünürken siz beni davet ettiniz ve imamım dediniz diyor. Ne olur benim kız kardeşim için dua eder misiniz? Tabii abisi İrfan Hoca'nın kıymetini bildiği için sen et diyor. Ve İrfan Hoca şöyle dua ettiğini söyledi bana. Ya Rabbi, sen bu kuluna şifa vermek istersen sana kim karışır? Sen şifa vermezsen ona kim şifa verebilir? Amin diyor. Hepsi bu kadar. Nihayet o Endonezyalı iş adamı erken dönüyor. Onlar bir ayın tamamını orada geçiriyorlar. Bir hafta sonrasında telefonla görüşüyorlar. Diyor ki hiç umulmadık bir mucize oldu. Kız kardeşim tamamen iyileşti bir hafta. Onun için mucizelere ve duaya inanın, umutsuz olmayın. Ama duayı da kesmeyin. Lütfen devam edin. Bu dua sadece sizin duanız değil, hep söylüyoruz. Günahsız dudaklarla size yapılan dua. Biz hep birlikte güzeliz. Birimiz iyi, diğerimiz kötü olamayız. Diğeri zor durumdayken biz iyi olamayız. Hep söylüyoruz buna, hani İngilizce'de interconnectivity diyorlar ya, karşılıklı birbirimize bağlıyız. Bir işte elektrik şebeke sistemi gibi birbirimize bağlıyız. Birbirimizi beslemek zorundayız sevgiyle. Ve bu aslına bakarsanız tabiatın tamamında öyle. Az önce bir videoda anlatılıyordu. Ben de çok hoşuma gittiği için sizinle paylaşayım. Doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Bulutlar yağmur yağdırır ama kendisi ıslanmaz. Toprak içinden ürün verir ama kendisi yemez. Ağaç meyve verir ama kendisi yemez. Hep başkası için. Bu şekilde bunlar hayvan işte koyun süt verir ama kendisi için değildir. İnsanoğlunun da bu düzenin içinde hep başkaları için iyilik etmeye devam etmesi lazım.
Bazen gerçekten hayatınız içinde fırtınalara girersiniz. Bugünlerde biraz öyle bir fırtınalı halin içindeyim. Ama biliyorum ki o fırtınalar işte asıl sevgiliyle irtibatı kesmeyenler için sadece sınama yöntemleri ya da zor soruya denk geldiğiniz sınav bölümleri. Eğer sabrederseniz, güvenirseniz ve irtibatı kesmezseniz ve dua eder dua alırsanız o tür sınavları da, o soruların o bölümlerini de geçeceğinizi düşünüyorum. Bazen çok zor geçebilir, bazen çok kolay geçebilir ama hepsi onun takdiri ve planı dahilinde. Ama burada söylediği güzel bir şey var. Sara'nın aynı şeyi tekrarlıyorum. Bu süreç bir ortak gerçekleştirme süreci. Kader dinamik diyoruz ya. Ve burada diyor sizin yaptıklarınızdan daha önemlisi niyetiniz diyor Sara. Eğer iyi niyetli bir şey yapıyorsanız birlikte bir iyiliği gerçekleştirmeye yöneltiyor Rabbimiz. Ama niyetiniz kötüyse o zaman bir kötülüğü yapmış oluyorsunuz. O da size kolaylaştırılıyor. Siz kötü niyet yaptığınız zaman. Çünkü o da sizin sınavınızın. Sizin iradenize karışılmıyor. Çünkü başka türlü sınav olmaz. Kötülük yapacağın zaman hayır deyip engellenmiş olsaydınız, iyilik yaparken teşvik edilmiş olsaydınız o zaman nasıl bir sınav olabilirdi? Dolayısıyla aslına bakarsanız her şey bizim elimizde. İyilik edeceğiz ve diğer bütün varlıkların yaptığı gibi başkaları için, başkalarına yardım etmek için yaşayacağız. Siz bal yiyen arı gördünüz mü? Hep başkaları için ne kadar zor bir, zahmetli bir işi yapıyorlar. Onun için siz de arı gibi olup başkaları için bal yapacaksınız. Hayat o zaman değerli olacak. Hayat o zaman kıymetli olacak. Ve fırtınalar döneminde de biraz sakin kalmaya çalışacaksınız. Anda kalmaya çalışacaksınız. Aslına bakarsanız zaman zaten andan ibaret. Şu konuşma, videonun başındaki döneme geri dönebilir miyiz zaman olarak? Hayır, o geçti gitti. 5 dakika sonrasına gidebilir miyiz? Hayır, onun da geleceği belli değil. Bir nefes sonrasına garantimiz yok. Elimizde sadece bu an var. Öyleyse o anın kıymetini bilelim. O an güzel bir şey yapalım. En azından güzel bir şey düşünelim. Güzel bir şeye niyet edelim. Yapmaya çalışalım. En azından Rabbimizi, sevgiliyi düşünelim. En azından sevdiklerimizle bir temas kuralım, bir cümle kuralım, bir telefon edelim. Bu anı güzelleştirmeye bakın. Hani güzel bir hadis-i şerif var ya, iki günü bir olan ziyandadır. Bu çok önemli. Dün ne yaptığınız değil, bugünün içini nasıl doldurduğunuz önemli. Size 24 saatlik bir zaman hayat veriliyor, bir gün veriliyor. Onun ne kadarını güzellikle geçirebildiniz, bugün içine ne koyabildiniz o kıymetli. Lütfen içine güzellikler koymaya çalışalım her günün. Her günün mutlak surette. Zaten soldaki işte günah, kötülük sandığımızı bir şekilde dolduruyoruz. Ama önemli olan Bilerek, iyiye niyet ederek sağ taraftaki iyilik sandığına onu telafi edecek ve onun silmeye yardımcı olacak iyilikler ve güzellikler doldurmaya çalışalım. Rabbim hepimize güzellikler yaşamayı nasip etsin. Bu videonu çektiğimizden hemen işte yani yayınlandığından biraz sonrası sanıyorum şey olacak, söyleyin Kadir Gecesi. Ben tam tarihini şimdi hatırlayamadım. Ne zaman yayınlayacağım bu videonun? Yoksa çarşamba günü akşamı Kadir Gecesi. O gece Kur'an'da zikredilen çok kıymetli Kur'an'ın indiği gece ve ayet açıkça söylüyor. Diyor ki Rabbimiz, o gece sabaha kadar melekleri size gönderiyorum. Rabbinize bir şey dileyen yok mu? Bir şey isteyen yok mu? Verelim. Bir derdi için çare isteyen yok mu? Verelim diye inecekler. O zaman niye böyle kutsal, bu kadar kıymetli, sevgilinin ne istiyorsanız vereyim dediği bir geceyi kaçıralım ki? Bunu bu düşünceyle, yani nasıl değerlendirseniz değerlendirin ama işin içinde mutlaka Rabbinizden istemek olsun. Böyle bir dönem geçirelim. Rabbim, ben size dua ediyorum, siz de bana dua edin. O gece yapılan duaların daha makbul olduğu hep söyleniyor. Onun için lütfen kalp kırmadan, şu en azından Ramazan'ın son günlerini kalp kırmadan, kalp yaparak, gönül alarak ve dua alarak geçirelim. Rabbim hepimizin dertlerini gidersin, sıkıntılarını gidersin, bizimkiler dahil olmak üzere ve hepimize çok daha aydınlık, hem dünya için hem ülkemiz için günler göstersin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.